Merhabalar, hoş geldiniz. Detroit'in yeni bölümüne. Evet. Çok güzel bir oyun. Hızlı bir şekilde seriyi tamamlamayı planlıyorum. Şöyle sistemlerimiz açılsın. Küçük bir kız bize bakıyor galiba. Aa, merhaba.
This is the top-of-the-range household assistant.
Çok iyi.
It cooks ten thousand different dishes, speaks two hundred languages and dialects,
Come on, Zoe, let's go.
Hmm, aldık o da.
and handles the kids' homework from elementary school up to university.
Good afternoon.
Ha, köle gibi
Can I help you?
Wow.
satıyorlar bizi.
Honey, it looks amazing. This is exactly what we need.
Very basic model with
Harika. Oo, yakışıklı. Bunlar da diğer robot arkadaşlarımız.
seven thousand nine hundred ninety-nine dollars with a forty-eight months interest-free And it, it does absolutely all the work around the house.
Oo, sekiz bin dolara başlayan bir kampanyası var.
Painting, plumbing, gardening, repairs.
Satıcılar insan.
At night, it switches to surveillance mode and contacts emergencies.
Satılanlar ise yapay zeka eğitli robotlar, yani androidler.
If you'll just follow me, we'll process the order.
How much is
The N P eight hundred is slightly more expensive, but it has many other functions.
Beni neden almadınız? İyi birine benziyordunuz.
Come along and I'll show you.
Thank you, and we're good.
Slightly more expensive with lots of functions.
Uh, yeah, I'm right back.
I don't like this guy.
Ha, heh, al işte. Bana gelen tipe bak.
There it is.
Ben buna gelmek istemiyorum.
It's a bit difficult getting it back in working order.
Okay.
It was really messed up. What'd you say happened to it again?
A car hit it. A stupid accident.
Ha, kesin araba çarpmıştır.
Oh, see. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory.
Pis sapık. Senin benim ne yaptığını anladım bile.
I hope you don't mind.
Vurdum vurdu bizi kesin.
That'll be fine.
Okay. Did you give it a name?
My daughter did.
Neymiş bakalım.
A X four hundred, register your name.
Anlaşıldı.
Kara.
Kara.
My name is Kara.
Aa, çok tatlı. Vallahi güzel bir kız. Aa, şuna bakar mısınız? Gerçekten müthiş bir oyun. Ya yapay zekanın ve robot teknolojilerinin hızla gelişmesi gerçekten beni iki zıt böyle his arasında bırakıyor arkadaşlar. Bunu konuşayım hazır sinematik girmişken. Kaygı ve merak. Ya bir yandan bu teknolojilerin potansiyelini görmek heyecan verici. Düşünsene, yapay zeka hayatımızı kolaylaştıracak, zor işleri bizden alacak ve belki de daha yaratıcı ve özgür bir dünyaya adım atacağız. Doğru. Ama robotlar e, ev işlerimizi falan da halledecek. Yani evimize de girecek. Buna da okey. Ama bir diğer yanda içime bastıramadığım böyle bir kaygı var. Özellikle Elon Musk bu konuda çok çalışıyor. Ya insan olmanın anlamı değişecek mi? Yani belki bir gün bu yapay zekalar bizim duygularımıza, iç dünyamıza, bilmiyorum, anlamaya başladıkça biz de biz olmaktan çıkacağız sanki. Ya şu Tesla'lar falan, elektrikli arabalar falan çıktı. Güzel ama ya insanlar olarak kendimizi böyle nasıl ayırt edeceğiz bu ortamlardan? Bunu bilmek lazım bence. Belki bir gün bizim hissettiklerimiz bile yetersiz kalabilir yani. Her şey olabilir.
Ya ben merak ettiğim şey ise yapay zekanın ve robot insanların bu hızla geliştiği dünyada biz insanoğlunun kimliğinin ne yönde değişeceği. Hakikaten bunu çok merak ediyorum. Belki de insan olmanın anlamı yeniden tamamlayacağız. İşte bu süreçte hem merak hem kaygı arasında böyle ben gidip geliyorum. Aslına bakarsanız biz şu anda çok insan değiliz. Hele şu son zamanlarda yaşadığımız şeyler var ya. Aman aman yani. Bakalım. Göreceğiz. Neler yaşayacağız. Neler olacak. Ama bu oyunu oynamam bu andan bana çok iyi geliyor. Sanki gelecekte olabilecek şeyleri görüyoruz gibi. Bu kimmiş? Kuşlara bak. Her şey çok gerçekçi gerçekten. Hmm. Yine bir android bir kıza sarılırken. Umarım yeni bir kaçırma vakası olmaz.
Would you like to go home now?
Yes, Rose.
Hadi bakalım.
Yes, I think that's enough.
Ne diyor? Bailey'nin pansiyona git. Hadi bakalım.
Here, let me help you.
Oh, oh, thank you, dear.
Bak yardım ediyor, görüyor musun? Bebek ağlıyor. Acaba sustursam mı? Yazık ya, nasıl ağlıyor. Parkta oynuyorlar. Hop pardon. Ee, yeşil ışık da böyle mi?
I want this done by four.
Bunlar da inşaat falan. Hızlı hızlı geçelim. G P S için sağ basılı tut. Hmm, nerede? Bailey'nin siparişini... Ha şurası. Tamam. Ortama bak. Çok gerçekçi. Bakalım. Bu müzik sesi ne?
We built these androids to be our slaves.
Ee, gitar çalıyor. Çok iyi. Biraz dinlemeye ne dersiniz? Çal be. Çok iyi.
I woke up in my house,
İnsansı müzikler. Duymak için bir dolar ver.
alone in my bed. six A M is screaming,
Vay. Yüz hatları falan ne kadar da gerçekçi.
back to this again. Do it with my eyes closed,
Çok güzel.
marks in the cement.
Hmm, aynı yere döndük. Ağzına sağlık sevgili insan. Ben bu arada gerçekten yapay zeka gibi davranmak zorundayım.
Androids, evil.
İnsani duygularımı bir köşeye koymam lazım.
Man seeks to imitate God by creating life.
Bu ne diyor?
But what kind of life is this? A life of plastic and metal? A life with no soul?
Sanki bize çamur geliyor gibi ama.
A pale copy of our creator. Why do you look at me so, demon?
<gasps> Bana iblis dedi.
I know who you are.
Sakin ol, sakin ol.
I can see through you.
Ben bir robotum. İnsani duyguları yere bırak.
You are the one by whom the evil will come.
You are the one who will destroy Detroit.
Sadece gülümse. Sakin ol. Biz bir androidiz. Yani duygularımız yok.
The machines are observing us.
Yani konuş, ben seni dinlemiyorum. İblis diyor bir de bana, terbiyesiz. İnsan oldun ne oldu? Saygısız. Buradan evet. Buradan gidelim. Vay, tasarım çok güzel. Her şey çok güzel ya. İşte buralar kaygı olmayan yerler. Şimdi şöyle nasıl açacaktım? Heh, döndürelim. Selamun aleyküm. Reis ne yaptın ya bizim siparişi? Ben şuna bağlanayım ben. Heh.
Identification verified.
Güzel. Gayet iyi. O neymiş?
Here is your order number eight four seven. That will be sixty-three ninety-nine.
Hmm. altmış dört dolar.
Please confirm payment.
Neyse ödeyelim. Biraz fazla ama.
Payment confirmed.
Aa, temassız ödeme.
Transaction complete.
Bir yandan görsenize nasıl iyi ya. Kolaylaştırıyor. Çıkalım. Şöyle ay, kapatayım. Belly Pace. Şöyle kontrolle diğer açılara geçebilirsin diyor. Ha. Vay. Bizim karakter bu arada nasıl? İlk karakter de çok iyiydi. Yakışıklılar yani. Ve modelleme detayları oldukça iyi. Otobüs durağı bu tarafta da iyi. Tamam.
Thank you for using CyberLife's Android parking service.
Aa, baksanıza bizi köle gibi çalıştırıyorlar.
Spaces are available.
Sana para veremem çünkü ben bir androidim. Ah. Yeni gömleğin. Hmm. Abi buraya çok girmesek mi be? Sanki bize gelecek iş. Ah hadi buyur.
Where the fuck you going, Tin Can?
Allah.
Hmm?
Abi ben şöyle bırak da geçeyim bak.
Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here.
Ya sabır. Ya Allah. Oo.
Look at this little motherfucker.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
You steal our jobs, but you can't even stand up.
Kalkalım, kalkalım, sakin ol. Her şey yoluna girecek. <gasps> Bak. Bak bana geliyorlar. Bak bana geliyorlar. Kalkmalıyım, kalkmalıyım. Ben bir androidim. İnsan değilim. Basayım şöyle. Kalk, kalk, kalk.
You ain't going anywhere. We're gonna fuck your bitch ass up.
Yeah, waste it.
Ulan bana bak.
Do it!
All right.
Heh.
It's enough.
Ayırsan mı?
Leave it alone.
Aa, Allah razı olsun ya.
Let us teach this bastard a lesson.
Bak küfür ediyor. Bak amirim.
You damage it, I'm gonna have to fine you.
Yalnız bize bakar mısınız? Ne kadar ciddiye girdik.
You're gonna take your job next. Mm-hmm. You see how you like it.
Ha, alacağım.
Okay.
İşte sen.
Let's go. Run along.
Tamam, gidelim de o taraftan. Bu ve bunun gibi boş beleşler çalışmadığı için biz olduk işte. Burada protesto yapacağına git bir işe yara. Şöyle bineyim otobüse de. Sinirlerim bozuldu. Vay be. Uf, karakter var ya, yakışıklı. Harbi kral adamız ha. Ulan nasıl itip kalktılar bizi de üç onluk delikanlıyı be. Öyle gireyim içeriye. Neyse. İnsan gibi düşünmeyelim. Oo, sadece androidlere özel bir otobüs. Kilisi de var. Aa, dışlanmışlığa bak. Otobüsün arkasında gidiyoruz lan. İnsani olarak zoruma gitti. Gerçekten. Harika. Yeni bir karakterimiz açıldı arkadaşlar. Daha doğrusu yeni iki karakter açıldı. Bir bayan, bir de adam. Yani şimdi ee, bu bölümü ben burada bitireyim. Devam etmeyeyim. Çünkü bir sonraki bölüm muhtemelen biraz daha ana konuya girecek ve oyun uzayacak. Siz böyle bir etrafı görün, yeni karakterleri tanıyın diye bir bölüm çekmiş olduk. Olalım. Şurada ne yapmışız? Ha, şu ikisi neymiş? Ha, bunlar parkta galiba açmam gereken şeyler. Sağ solu biraz daha karıştıralım bundan sonra. Bak burada açılmamışlar var. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Ee, bir sonraki bölüm daha detaylı olacak. Bu arada yarın bu bölümün hemen yeni bölümü geliyor. Yani sizi çok bekletmeyeceğim hikayeye soğuk kalmayın diye. Maksimum bir iki gün ara veririm ama bu hikayeyi serice bitirelim. Ee, bakalım neler olacak. Bence güzel bir oyun. Geleceğe dair güzel bir oyun. Ee, heyecanlıyız. Bakalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Yarın görüşmek üzere.